Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Nerede?
L, L üst katta.
Ne yapalım?
Orada bakıyor.
Göremiyorum ben. Gördüm.
Temiz.
Niye var? Bunlar bize vursa var. Otur bağlardım yani.
<laughs> Sen de bayağı ping var abi.
Ha. Gidiyor. Aha.
Çok gelip gidiyorsun.
Ne oldu?
Ha, aha. Botlar çıldırdı. Vurun Aykut.
Görmüyorum otur. Sen de onunkini çaldın ya.
Yani bendekini canım. Adamlar baktım şeye doğru bakıyor. Restorana doğru.
Ben o dedim ya. Ben oraya gittim direkt.
Olabilir. Belki de seni orada sandım.
Olabilir ha.
Adam mı var?
Evet.
Yakın mı?
Arabayla sağa tepeye gittiler. Ben botu vurdum. Şurada adam var böyle.
Sağ.
Görüyor musun?
Tamam geliyorum. Geliyor, yok yetişiyorum. Koşuyorum sana.
Yine bot.
Eller.
Yine bot bot bot. Adamı tepede görüyor musun?
Bu da mı bot?
İşaretledim tepede.
Yok göremedim ben. Nereye koşuyor? Restorana mı? Şey, ringe mi?
Düştü birisi. Yok yok tepede tepede.
Çok iyi. Ben göremedim daha yetişemedim.
Tepede, en tepede. İşaretledim yeri görüyor musun?
Bakıyorum burada kimse yok. Ringe çıkıyorum.
Vurdum bir tane.
Tamam. Diğeri öldü mü?
Yok, saldıracak siste.
Hmm. Onlar tepenin ardındaymış abi.
Aynen.
Oğlum nereye atıyorsun? <laughs>
Sise ya.
Oğlum önünden bot gidiyor. Vursana şu botu. Önünden bot geçti.
Sana mı?
İki tane vurdum ona.
Düşürdüm Türk lokum. Hiç ben açılıyorum, bunları vuracağım ya, yeter.
Ama yukarıdalar Aykut.
Tamam.
Oo maşallah. Kaç kilo oldu?
7 oldu da bunlar ne adamı yordu kardeşim ya.
İki kişi daha var orada bak koşuyor şurada.
Onları tutalım ne dersin?
Onlar lootladılar.
Tuttular mı? Bot bot. Bot değil mi?
Bot değil onlar. Onlar bot değil.
Bot bot bot.
Lootluyor.
Bot dolu. Bot bu.
Beni göremediler.
Tepede mi?
Aynen.
Ne kadar yakının?
Ben şu an botu vurdum yerde. Araba senin olduğun yere geliyor. Botumu çaldılar. Araba geldi bu tarafa. Oğlum bura ne oluyor lan?
Buradaki adam ne oldu?
Senin o sağ tarafında kaldılar ama Aykut sana doğru gelmiş olabilirler. Bot vurdum. Oradaydılar yani sağ tarafta. Senin vurdukları yerin orada.
Araba?
Heh. He, araba git.
Araba.
Geri döndü lan. Bak ha, karşı.
Eve girdiler.
Oha direkt eve girdi. Direkt eve girdi.
Yaktım orayı var ya, yaktım, mahvettim onları.
Oha.
<laughs>
O adam hepsini vurdu.
Aynen, mahvettim onları.
Alan dışı mı onlar? Değil.
Tekerleri aldım.
Arkadan biri gelir mi? Evet.
Gelmesin reis. Söyle.
<laughs> AVM'li vardı burada bir yerde ama alanda herhalde onlar.
Bence o AVM uzaklaşmış, tamam.
Caner'i vurdular.
Aynen güzel. Bu Urabas mı ne? Urabaras mı ne? O AVM'li. Alan tamam. Bize gelmeyecek ama bizim motor neredeydi ya?
Arkada arkada. Alanda. Caner öldü.
Ne yapalım? Direkt gidelim alana, bekleyelim bu çocuğu.
Bekleyelim ya. Şu 10 ölü yapalım da kedi sayesinde.
Tamam. Sen sağ taraftan çıksa görüyorsun değil mi?
Ben her yerden görüyorum abi. Her yerden.
Tamam, ben sadece solu görüyorum. İçecek
Ben.
Tamam.
Sağ taraftan çıkamaz zaten. Sağ taraf alandır. Ama orada motor var bak, haberin olsun.
Tekerini aldım ben onun. Tekeri bırakmam ki onu.
Ha, öyle mi?
Tek ihtimali onun soldan koşma ihtimali var. Konteyner arkasından.
Başka yok zaten. Tek orada kalıyor. Ama oradan giderler büyük ihtimal.
Tek kaldı bence. Aa çıktı.
Ama çıktı da.
Abi kaç yiyeceksin?
Çok iyi.
Kaç yiyeceksin?
Ha, tek kalmış adam.
Aynen. Değil mi tek kaldı diye.
Ha. Motorla mı gidelim, koşma mı? Bence koşma gidelim ya.
Koşma gidiyorum ama inşallah AVM'ye... Aha. Sana mı?
Yok. Sana mı?
Çok güzel işte. Çatışın abi. Geliyoruz.
Nasıl yapacağız?
Şuraya girdim. Adamı gördüm önümde.
Şimdi.
Vurdum.
Çok iyi.
Önüme doğru bakıyordu. Tam önüme doğru bakıyordu. 775'e doğru bakıyordu reis. 170.
Alandayız.
Haberin olsun. 175'e doğru, 775'e doğru bakıyordu. Soldan gitsene, solu kontrol et. AVM'li kaldı.
Bu hile bence ama. Alandayız.
İçecek içen.
Ben de. Adamı gördüm burada.
Nerede?
O, hile hile. Hile bomba atıyor. Direkt bana bomba atıyor.
Dikkat et. Bu adam bizde yine.
Kamyonet gibi bir şeyin.
Sağdan dolaşarak dolaşsam, sağdan dolaşayım mı bir?
Kamyonet gibi bir şeyin arkasında. Ne?
Sağdan dolaşacağım bir.
Allah hile sen
İzliyorum. Adamı görebiliyorsan gideceğim.
yok, bu minibüsün arkasındaydı, sonra nereye gitti bilmiyorum.
Yani dışarıda mı?
Haberim yok yani sonrasında.
Duvarın dışarısında mı?
Heh?
Duvarın dışarısında mı?
Yo, duvar değil ya, minibüs gibi böyle şey bir minibüs var ya, ölü minibüs gibi. Onun gibi bir şeyin arkasında.
Hmm. Bizim içeri girmemiz mi gerekiyor acaba?
Yani bir öne geçmemiz gerekiyor. Şu önde bir minibüs şey kamyonet var. Onun arkasına geçebiliriz ama.
Sis atacağım. Yola geçip gitmek için.
Tamam. Öyle kesin hile ya.
Buraya gelmiş.
Orada mı?
Aynen.
İçeri girdim.
Tamam, bu da içeride galiba. İçeride girmiş aynen. Kamyonetin içinde olabilir. Helal. Helal sana be.
Hileyi vurduk.
Abi şerefsiz ya.
Hileyi vurduk kardeş. Hileyi vurduk.
Tam şerefsiz biliyor musun? Tam şerefsiz adam.
Aykut bunu atıyor ki.